Merhaba değerli takipçilerimiz. Sayı basamakları soru çözüm videolarıyla karşınızdayız. Başlayalım. A B ve B A iki basamaklı sayılardır. Buna göre A B eksi B A farkı aşağıdakilerden hangisi olamaz demişiz. Ama aşağıya tabii ki bir şey yazmadım. Niye? Yani yazacağım oraya bir şeyler. Bunların çok önemi yok. Biz ne yapacağız? Burada çözümleme yapacağız arkadaşlar. Çözümlemeyi nasıl yapıyoruz? Ee, sayı değeri ile basamak değerini çarparak çözümleme yapıyoruz. Yani e, A B iki basamaklı sayısının çözümlemesi A onlar basamağında yer aldığı için A çarpı on artı B birler basamağında yer aldığı için B çarpı bir, yani on A artı B oluyor. Peki B A iki basamaklı sayısının çözümlemesi nasıldır? B onlar basamağında yer aldığı için B çarpı on artı A da birler basamağında yer alıyor. A çarpı bir. Bu da nedir? on B artı A'dır. Bize ne demiş? A B eksi B A farkı. A B neydi? on A artı B eksi B A nedir? on B artı A'dır. Şimdi eksiyi içeri dağıttığımız zaman on A artı B eksi on B eksi A. Bu da ne yapıyor? on A'dan A çıktı. dokuz A. B'den on B çıkarsa eksi dokuz B. Bunu da dokuz parantezine aldığımız zaman A eksi B oluyor. Şimdi hani dedik ya aşağıdakilerden hangisi olamaz, aşağıya bir şey yazmadım. Yani aşağıya bir şeyler yazsaydım dört tane şıkkı dokuzun katı bir sayı olarak yazacaktım. Bir tane şıkkımızı da dokuzun katından farklı bir sayı olarak yazdığımızda hangisi olamaz diye dediğimizde dokuzun katı olmayan olacaktı cevabımız. O yüzden aşağıya bir şey yazmadım. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B eşittir beş çarpı A artı B olduğuna göre B A doğal sayısı rakamları toplamının kaç katıdır diye sormuşuz. Şimdi <clears throat> bize B A sayısının e, rakamları toplamının kaç katı olduğunu soruyor. B A eşittir K çarpı A artı B diyelim. Bize K'yi bulmamız isteniyor.
A B eşittir. Bu da ne demiş? beş tane A artı B olmuş. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman dikkat ederseniz A artı B'ler ortaktır. E şimdi biz e, bir önceki soruda A B'yi çözümlemiştik. on A artı B şeklinde. B A'yı da on B artı A şeklinde çözümlemiştik. Bu ikisini topladığımız zaman direkt çözümlenmiş şekilde topluyorum. on A, A daha on bir A artı on B, B daha on bir B olacaktır. Buranın çözümlenmiş hali. Burası da K tane A artı B artı beş tane A artı B. Şimdi burası on bir parantezine aldığımız zaman A artı B oluyor. Eşittir. Burada da A artı B'ler ortak. A artı B parantezine aldığım zaman K artı beş olacaktır. A artı B'ler her ikisinde de sadeleşir. O zaman K artı beş eşittir on bir olur. beşi attığımız zaman karşıya K eşittir on bir eksi beşten altı olarak karşımıza gelecektir. Yani B A iki basamaklı doğal sayısı rakamlarının toplamının altı katı olur. Üçüncü soruya gelelim arkadaşlar. A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A B artı B A eşittir elli beş ise kaç farklı A B iki basamaklı sayısı vardır diye sormuşuz. Yine çözümleme yapıyoruz. A B neydi? on A artı B idi. B A neydi? on B artı A idi. Bu da elli beşmiş. Dikkat edin, burada ne var? on bir tane A, on bir tane de B var. Yani on bir parantezinde A artı B olarak yazdık. Sonucumuz elli beş. O halde A artı B eşittir. Her iki tarafı on bire böldüğümüz zaman beş olur. Şimdi e, kaç farklı A B iki basamaklı sayısı var diye sordu. Burada A ve B'yi belirlememiz gerekiyor. Dikkat edersek arkadaşlar A ve B kesinlikle rakam olacaktır. E, A B ve B A iki basamaklı sayı olduğu için A ve B'nin sıfırdan farklı olması lazım. Çünkü sıfır olurlarsa bu sefer iki basamaklı olmazlar. O halde A bir olursa B dört olur. A iki olursa B üç olur. A üç olursa B iki. A dört olursa B de bir olur. Yani dört tane farklı A B iki basamaklı sayısı yazabiliriz. Dördüncü soruya gelelim arkadaşlar. İki basamaklı bir sayının rakamları yer değiştirildiğinde sayı elli dört azalıyor. Bu şartı sağlayan sayıları bulunuz diye sormuşuz. İki basamaklı bir sayının, yani A B diyelim. Diyor ki sayının rakamları yer değiştirildiğinde, yani B A olduğunda Değiştirildiğinde sayı elli dört azalıyor. He, yani diyor ki A B eksi elli dört azaldığında B A oluyormuş. O zaman elli dördü karşıya, B A'yı karşıya attığımız zaman A B eksi B A eşittir elli dört olacak. Yine çözümleme yaptığımız zaman A B neydi? on A artı B eksi on B artı A eşittir elli dört. on A eksiyi dağıttığımız zaman burası eksi A gelir. dokuz A olur. B'den on B çıktığımız zaman dokuz B olur. Eksi dokuz B tabi. Bu elli dörde eşit. dokuz parantezini aldığımız zaman A eksi B eşittir. Yine elli dört. Her tarafı dokuza bölersek A eksi B eşittir altı olur. Şimdi ne olacak arkadaşlar? İki basamaklı bir sayının rakamları yer değiştirdiğinde elli dört azalıyor dedik. Şimdi B A sayısının iki basamaklı bir sayı olduğundan bahsetmemişiz. Yani B sıfır olabilir. Yani sıfıra altı. B bir olursa A yedi olur. B iki olursa A sekiz olur. B üç olursa A dokuz olur. Dikkat ettiyseniz sayıları bulun demişiz. Nedir bu? Biri altmıştır. Tersi sıfır altı yani altıdır. elli dört azaldı. Biri yetmiş bir. Tersi on yedi olur. elli dört azaldı. seksen iki ve doksan üç sayılarıdır. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. üç basamaklı A B C doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakam yer değiştirildiğinde sayının değeri yedi yüz yirmi artmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri kaçtır diye sormuşuz. Ne de, ne demişiz? A B C doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakam yer değiştiriliyor. <clears throat> Yani sayımız A B C iken yüzler ve onlar yer değiştirdiğinde B A C oluyor. <clears throat> Diyor ki yer değiştirdiğinde sayının değeri yedi yüz yirmi artıyor. Yani artı yedi yüz yirmi buna eşit. O zaman A B C'yi karşıya atalım. B A C eksi A B C eşittir yedi yüz yirmi. Şimdi bakalım burayı çözümlediğimiz zaman yüz B artı on A artı C eksi diyoruz. yüz A artı on B artı C eşittir yedi yüz yirmi.
Eksiği dağıtırsak yüz B artı on A artı C eksi yüz A eksi on B eksi C eşittir yedi yüz yirmi. C'ler bir kere gitti. yüz B'den on B çıktı. doksan B. on A'dan yüz A çıkarsa ne yaptı? Eksi doksan A eşittir yedi yüz yirmi. <clears throat> doksanlar ortak olduğu için doksan parantezini aldık. B eksi A eşittir yedi yüz yirmi. Her tarafı doksana bölersek B eksi A eşittir sekiz mi oldu? sekiz doksanın yedi yüz yirmi çünkü. Şimdi A, e, A artı B artı C toplamının en büyük değerini soruyor. Buna göre A B C'yi en büyük belirlememiz lazım. Farkı sekiz olacak. A bir olursa B dokuz olur. <clears throat> Ee, başka ne yapabiliriz? iki desek on olacak diyemeyiz. Çünkü rakam olmak zorunda. E, C'yi kaç belirleyeceğiz? C serbest. Her an her şey olabilir. Bu yüzden dolayı C'yi biz direkt en büyük olacak şekilde dokuz alıyoruz. A artı B artı C ne oldu? A bir artı B dokuz artı C dokuz ne yaptı? on dokuz yaptı. Altıncı soruya geçelim. <clears throat> A B C ve A C B üç basamaklı doğal sayılardır. A B C eksi A C B eşittir otuz altı olduğuna göre kaç farklı A B C sayısı yazılabilir? Şimdi vermiş bize neyi vermiş? A B C eksi A C B eşittir otuz altı demiş. Hemen burada bir çözümleme yapalım. yüz A artı on B artı C eksi yüz A artı on C artı B eşittir otuz altı. Eksiği dağıtırsam içeriye yüz A artı on B artı C eksi yüz A eksi on C eksi B eşittir otuz altı. İşlemi yaptığımız zaman yüz A yüz A'yı götürdü. on B'den B çıktı. dokuz B. C'den on C çıktı. Eksi dokuz C eşittir otuz altı. Her tarafı dokuz parantezine alırsak bunları B eksi C eşittir otuz altıdan dokuzlar sadeleşirse B eksi C eşittir dört kalır.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada e, <clears throat> C sıfır olabilir. Çünkü C birler ya da onlar basamağına denk gelmiş. sıfır olabilir. C sıfır olursa B dört olur. C bir olursa B beş. C iki olursa B altı. üçe yedi. dörde sekiz. beşe dokuz olabilir. altıya on. on olmaz çünkü bir rakam olmak zorunda. Bu şekilde bunlar iki, dört, altı değer alabiliyor. Peki A ne olabilir? A'ya baktığımız zaman A nedir? A serbesttir çünkü herhangi bir kısıtlama yok. Ama rakam e, sıfırdan farklı olacak. A bir, iki, üç nokta nokta dokuza kadar dokuz değer alır. A'nın her bir değeri için burada altı tane değer olacağı için, yani A bir olduğu zaman altı tane farklı sayı yazarım. iki oldu mu altı sayı yazarım. Bu yüzden A dokuz değeri için buradan da altı değer gelecek. dokuz çarpı altının elli dört tane farklı A B C sayısı yazabiliriz. Yedinci soruya geçelim arkadaşlar. İki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam beş artırılıp birler basamağındaki rakam iki azaltılırsa elde edilen sayı başlangıçtaki sayının dört katının altı eksiği oluyor. Buna göre başlangıçtaki sayının rakamları çarpımı kaçtır? İki basamaklı bir doğal sayı belirleyelim. A B diyelim. Şimdi ne diyor? Onlar basamağındaki rakam beş artırılıp diyor. Yani A beş arttırılıyor. O zaman ne olur? Onlar basamağında olduğu için sayı elli artar. Onu da şöyle yazalım. Sayımız elli artacaktır. Birler basamağındaki rakam iki azaltılırsa o zaman ne olacak? Birler basamağı azaltıldığı için sayı iki çarpı bir iki azalır. Yani eksi iki. Elde edilen sayı nedir? A B artı kırk sekizdir. Diyor ki e, bu sayı başlangıçtaki sayının dört katının altı eksiği. E, yani A B'nin dört katının altı eksiği neymiş? A B artı kırk sekizmiş. Bakalım. O zaman dört tane A B eşittir bunu bu tarafa, hatta eksi A B eşittir altıyı da karşıya atarsam kırk sekiz artı altının elli dört yaptı. Burada üç tane A B kaldı.
eşittir elli dört. O zaman A B her tarafı üçe bölersem A B on sekiz olur. Demek ki benim iki basamaklı doğal sayım on sekizmiş. Diyor ki sayının rakamları çarpımı kaçtır? Rakamları bire sekiz, bir çarpı sekiz, sekizdir. sekizinci soruya geçelim. X Y dört ve altı X Y üç basamaklı doğal sayılardır. üç çarpı X Y dört eksi yirmi bir eşittir altı X Y olduğuna göre, yani altı X Y üç basamaklı bir sayı tabi. iki basamaklı X Y sayısı rakamlarının toplamının kaç katıdır diye sormuşuz. Bir bakalım. Önce şurada bir e, çözümleme yapmamız gerekiyor. üç çarpı X Y nedir? yüz x artı on y e, artı dört eksi yirmi bir eşittir altı yüz artı on x artı y. Burada ne var? üç yüz x artı otuz y artı on iki eksi yirmi bir eşittir altı yüz artı on x artı y. Şimdi e, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa aktaralım. E, şu yirmi bir ve on ikiyi karşıya, on x ve y'yi de karşıya attığımız zaman üç yüz x'ten on x çıktı. iki yüz doksan x, otuz y'den y çıktı. yirmi dokuz y, on ikiden yirmi bir çıktı. Eksi dokuz kalıyor. Ee, eksi dokuzu da karşıya attığımız zaman artı dokuz olarak geçecek. Yani ne olacak? altı yüz dokuz mu olacak? Evet. Şimdi bakıldığı zaman e, burayı bir yirmi dokuz parantezine aldığım zaman yirmi dokuz parantezinde bakın on x artı y oldu mu? Bu da eşittir altı yüz dokuz mu? Şimdi bu on x artı y'yi ben birleştirdiğim zaman x y olur mu? İki basamaklı bir sayı, yani yirmi dokuz çarpı x y oldu. Bu da eşittir altı yüz dokuz. Her tarafı yirmi dokuza böldüğüm zaman x y eşittir altı yüz dokuzu, e, altmışta yirmi dokuz iki kere var. elli sekiz iki kaldı. yirmi dokuzda da bir kere, yani yirmi bir yapıyor. Demek ki x y iki basamaklı sayısı yirmi birmiş. Diyor ki rakamlarının toplamının kaç katı? Rakamları toplamı iki artı bir üç oluyor. yirmi bir üçün yedi katıdır. yedi katı.
Dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. A B C üç basamaklı, A B iki basamaklı sayılardır. A B C eşittir dokuz çarpı A B artı dört olduğuna göre B artı C toplamının en küçük değeri kaçtır diye sormuşuz. Şimdi yine çözümleme yapacağız arkadaşlar. Şurayı çözümlerken burası nedir? on tane A B'dir. Artı C vardır. Nasıl oldu diye sorarsanız arkadaşlar burası yüz A artı on B'de on parantezini aldığımız zaman on A artı B olur. on A artı B de A B'dir. Yani on tane A B. Bu da eşittir dokuz A B artı otuz altı yapacaktır. Dağıttığımız zaman dokuzu. dokuz A B'yi bu tarafa attığımız zaman on A B eksi dokuz tane A B artı C eşittir otuz altı. on tane A B'den dokuz tanesi çıktı mı A B kalır. Artı C eşittir otuz altı olur. Ne diyor? B artı C toplamının en küçük değeri kaçtır diye sordu. En küçük olması için C'yi e, en küçük seçebiliriz. Bu durumda B'nin de tabii ki en küçük olması gerekiyor. Şimdi şöyle düşünelim. C en, en az kaç olabilir? Kaç olur? sıfır olabilir. Bu durumda A B otuz altı olur. Bakın. Bunu da kırmızıyla gösterelim. C sıfır olabilir. A B direkt otuz altı olabilir. Veya C bir olursa A B otuz beş olabilir. Veya ikiye otuz dört. Yani dikkat ettiğiniz zaman e, hemen hemen altı yapıyor hep genelde. Daha büyük yapar mı? Tabii ki yapar. C'yi dokuz aldığımız zaman A B yirmi yedi olabilir mi? yirmi yedi artı dokuzun otuz altı yapar. Dikkat edin, dokuz yedi on altı yaptı. Peki daha küçük olma ihtimali var mı? Ee, C'ye altı verdiğimiz zaman burası otuz yapacaktır. Yine sıfır altının toplamı yine altı yapar. Yani e, B artı C toplamının en küçük değeri altı olur. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. üç basamaklı A B C sayısı rakamları toplamının on iki katına eşittir. Bu eşitliği sağlayan en küçük A B C sayısı için A artı C toplamı kaçtır diye sorduk. Şimdi ne diyor? Bu A B C sayısı rakamları toplamının on iki katına eşitmiş.
Yani budur. Böyle oluyor. Çözümlediğimiz zaman yüz A artı on B artı C eşittir. Dağıttığımız zaman on iki A artı on iki B artı on iki C. Şimdi on iki A'yı bu tarafa, on B ile C'yi karşı tarafa attığımız zaman yüz A eksi on iki A eşittir on iki B eksi on B artı on iki C eksi C. Düzenlersek seksen sekiz A eşittir iki B <clears throat> artı on bir C olur. Şimdi diyor ki e, bu eşitliği sağlayan en küçük A B C sayısı. Yani A B C'nin en küçük olması için yani yüzlü bir sayı olması gerekiyor. A bu durumda bir olmalı. Çünkü iki yüzlü sayılar yüzlü sayılardan daha büyük ya da üç yüzlü sayılar daha da büyük oluyor. A'yı bir aldık. O zaman ne oldu? seksen sekiz eşittir iki B artı on bir C oldu. Doğru mu? Doğrudur tabii ki. Şimdi sayının yine küçük olması için B'yi sıfır seçebilirim değil mi? B'yi sıfır seçersem C de buradan otomatikmen sekiz olacaktır. E başka hangi durumlar olabilir? E, C'yi altı seçtiğimde altmış altı olur. altmış altıyı karşıya attığım zaman yirmi iki yapar tabii ki bu durumda B on bir olmalı ki ama B rakam olması gerektiği için olmaz. Sadece bu durum sağlar. Buradan ne oldu? A bir oldu. C sekiz oldu. B de tabii ki sıfır oldu. Bize neyi soruyor? A artı C toplamını, yani bir artı sekiz eşittir dokuz oldu. Bu videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, sağlıklı kalın ama matematikten kalmayın.